Adamım. Bu neden bu kadar şey lan? Ya. Of. Heh, tamam. Şimdiki daha iyi. Ha bir de bir şey diyeceğim. Sadece pazar, cuma ve yo. Cuma, cumartesi ve pazar günleri video gelebilir. Anca. Bak Melon vs Pumpkin demiyorum. Video gelebilir diyorum. Melon vs Pumpkin de gelebilir. Farklı videolar da gelebilir. Haberiniz olsun ya. Aa, daha yeni uyandım ama siz bu videoyu kaçta izleyeceksiniz biliyor musunuz? 12 herhalde. Bilmiyorum ama neyse. Umurumda değil. Ben savaşacağım dostum. Dostum ben savaşacağım dostum. Dostum son sözlerini dostum. Dostum son sözlerini söylemediğin için öldür. Oo, lan bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Oh lan şunu. Oh. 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 Oh, ben titanım ama yani titanım ama normal titan değilim. Bak titanım ama normal titan değil. Gel lan buraya. Lan bırak beni. Bırak ben uşağım. Beni bırak beni uşağım. Uşağım beni bırak beni uşağım. Beni bırak. Aa, aa. Bu neydi şimdi? Lan sen domato takımlarından değilsin. Sen kimsin oğlum?
Pardon, ben yanlış zamana geldim de benim gitmem lazım.
Oğlum niye herkesi mal? Ya niye? Aa Melon yeah. Sen niye update almıyorsun? Upgrade demek istedin. Bilmiyorum. Bugün alacağız inşallah upgrade. Oğlum sen bence savaşma, bunlar çok güçlü. La oğlum sen sadece silahla dalıyorsun bunlara. Güçlü diyorsun. Ha doğru, sana minigun var değil mi? Neyse ben gideyim o zaman, sen savaş. Lan oha, bu kadarını demedim. Neyse hallederim ben bunu. Aha şimdi sıçtı. Hani oha, siz hepiniz Eşref Tek. Kara geceler üzeri. Bir dakika lan. Ben kendimi canlandırabiliyordum. Ölümsüzüm ben. Ha ben ölümsüzüm. Ben ölümsüzüm. Ben ölmem ki. Ben ölümsüzüm oğlum. Ah, ah, ben ölmem dostum ama siz ölürsünüz. Lan. Oğlum sıksana, niye duruyorsun? Ya bir daha sıktıysan, bir kere sıktığımda ölür insan. Bunu ben bir kere sıktım ölmedi, o zaman ölmez yani bu. Ha doğru, bizde beyin yok, domates var.
Heh, şimdi işinizi bitireceğim. Dostum çekil. Ne? Neden? Sadece çekil. Ok. Hoppa. Bunlar ne olmuş oğlum? Bunlar çürümüş. Siz bir gider misiniz? Zaten çürümüşsünüz, bitmişsiniz. E tamam, geri çekildim. Ne olacak? Ha, bunu mu zihniyecek oğlum? Bu ne lan? Ne oluyor lan? What the fuck? Ne oluyor? Zaman durdu oğlum, dalsana. Lan siz zaman mı durdurabiliyorsunuz? Oha lan. Ne oldu? Ne oldu şimdi, sıkamıyor mu? Ne oldu? He? Kafanı patlatacağım şimdi bak. İyi izle. Bak iyi izle. Ne yapacağım biliyor musun? Bak. Bak ne yapabilirim? Oğlum C4 yerleştireceğim kafana oğlum. Çık. Tamamdır. Bunları yerleştirdim. Birkaç dakika sonra. Tamamdır. Başlatın zamanı. Zaten başlayacaktı. Bu kadar uzun süre tutamayız. Me the devil. Oğlum ne diyorsun, iyi misin sen? Neyse boşver, ben base'e dönüp upgrade alacağım artık. Yeter, kaç gündür upgrade almıyoruz. Oğlum biz ne yapacağız? Biz yok etmeye devam edeceğiz bunları. Ha, birkaç Glock niye getirmedin yanına? Ne bileyim o Dragon Fruit getirmedim yanında birkaç tane. Neyse ikimiz yeteriz zaten. Oğlum arkaya ne oldu lan? Oğlum ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun lan? O. Oy. Dostum sen onları yenebilirsin. Ama beni yenebilir misin? Ben pek on arasını düşünme. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Lan bu canlandı. Ne oluyor? What the f***? Gastroid cinler bastı. Lan oha, ben bunu yenebilirim aslında.
Oh. Bittin lan sen. Oh, oh, oh. No. Aa lan, oha, içimden geçti. Çık çık. Ne? Kanka evet kanka ya, evet kanka. Lan. Ut. Oo. Yanmama rağmen savaşa devam edeceğim dostum. Onları geçtim, beni geçebilecek misin? Çık çık. Mu? Biraz eğlenceli olacak. Ne diyorsun oğlum, bak senin kafanda bazuka patlatırım ha. Gel patlat. Gel patlat. Tamam sen istedin, gelip patlatacağım kafanda bazukayı. Bazukanın yerini bir alabilsem. Heh. Al lan sana bazuka. Al. Al, beğendin mi? Al. Bir tane daha al al al. Bir tane daha al sen. Bu muydu? Sen bir şu tadına bak. Oo! Lan ne oluyor oğlum? Biz hala buradayız. Aa! Oğlum ne oluyor? Adam ateş fırtınası oldu. Allahu Ekber. Lan lan git. Git. Aa! Aa, olamaz olamaz olamaz. Şu gastrolar gitsin, sizi öldüreceğim. Bak böyle öldüreceğim ha. Öldür öldür. Öldürürüm. Bu benim için bir gururdur, şereftir bu benim için. Al hatta hop. Al lan. Dostum hani dostluk dostum. Hani... Kılıç vallahi dondurmadan böyle durdu ha. Aa, olamaz, şunu almam lazım. Ah. Aa, oha lan. Ne? O, bir dakika. Dondurma özelliği. Çık çık. Vay be, ben bunu almalıyım. Ye, ben dondurucu adam. Uğur Derin Dondurucu. Uğur Derin Dondurucu. Bizim de teknoloji yükseliyor vallahi billahi. Çok güçlüyüm. Şimdi bunu saplayacağım, bizi duymuyor şu an. Tam sapla. Aa, çek lan şunu benden. Al lan şunu al. Aa.
Sen sana ne demeli? Allah Allah. Bir de kurtulmaya çalışıyorum. Benim ayağım niye böyle oluyor? Neyse. Allah Allah. Uğur gelin dondurucu. Dondurucu.
Benim adım Koca Kafa. Allah!
Lan ne yapıyorsun, sivrisinek gibi ısırıyorsun kafam. Ha git ya, ellerim de uzanamıyor zaten. Allah, kafam donuyor. Ben de adamı böyle öldürürüm. Aa! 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 Ölmedim hala, yaşıyorum. Bak bu sefer öldüm işte.